Ve bütçe görüşmeleri H D P'lilerin çeşitli kışkırtmalarına sahne oluyor, aktarıyoruz biliyorsunuz. Bu kez terörist başı Öcalan'ın yeğeni H D P'li Ömer Öcalan meclis kürsüsündeydi. Kürtçe bu ülkenin resmi dili olacak diye konuşmasını bitirdi, tamamladı. Tabii tansiyon yükseldi. O cümlelere partilerden çok sert tepkiler geldi. Altılı Masa'nın en büyük partisi C H P ise yine sessiz kaldı.
Evet, Sayın Başkan. İkinci yüzyılda Kürtçe bu ülkenin resmi dili olacaktır.
Sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri,
Zorla yapmaya çalışanlar sarı torbaların içerisinde nereye gömüldüğü belli değil. Aynı son herkesi bekler.
Kürtçe resmi dil olacak sözleri genel kurulu karıştırdı.
Bakınız Kürtçe,
H D P bir kez daha Kürtçe provokasyonuna imza attı. Bu defa kürsüde terörist elebaşı Öcalan'ın yeğeni Şanlıurfa Milletvekili Ömer Öcalan vardı.
biz bu dil konusunda ısrarcıyız. Geri adım atmayacağız. Ana dilde eğitim dili olacaktır.
genel kurula hitap edelim.
Öcalan'ın skandal sözlerine tokat gibi yanıt M H P'den geldi.
Zorla yapmak isteyen için hodri meydan. Kim neyi ne şekilde yapmak istiyorsa biz buradayız. Zorla yapmaya çalışanlar sarı torbaların içerisinde nereye gömüldüğü belli değil. Aynı son herkesi bekler.
H D P'nin provokasyonuna C H P yine sessiz kalmayı tercih etti. İttifak ortağı İYİ Parti'dense tepki gecikmedi.
İnternete girip anlayabilirsiniz.
Genel kurula hitap ediniz.
İnternete bakın, internete bakın anlayabilirsiniz.
Genel
Bu kürsüde konuşulanı internete girmeden anlamak istiyorum. Bu benim bir milletvekili olarak hakkımdır. Hiç kimse bunun üzerinden ırkçılık yapmaya kalkışmasın.
Gerilim düşmeyince oturuma ara verildi.
Birleşime on dakika ara veriyorum.